Yağmurlu ve soğuk bir günden sizlere merhabalar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün havamız yağmurlu arkadaşlar. Bayağı bir yağmur yağıyor ve soğuk. Camlardan su sızmış. Şöyle mermerlerin kenarlarına, o yüzden bezleri koydum. Sular yere inmesin diye bezleri koydum arkadaşlar. Baksanıza nasıl yağmur yağıyor. Bu askılar da eşimin, e, bir önceki videomda da söylemiştim. Eşim işten geldiğinde iş kıyafetlerini, yani montunu, fularını falan e, burada asıyor. Camı açıyor. iki üç saat boyunca burada havalanıyor ve sabaha kadar da kıyafetleri burada kalıyor. Şu yukarıya asıyor. Gömleğini, pantolonu falan da yıkattırıyorum makinede. Bütün kış boyunca askıları burada görebilirsiniz. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah bizim havamız böyle. Keyfimiz yerinde çok şükür. Mert Kerim canlı dersi daha bitmedi dersi. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Çamaşır sepetini arka balkonda bırakmıyorum arkadaşlar. Çünkü orada ıslanıyor, pisleniyor. O yüzden istemiyorum orada bırakmayı. Burada temiz yerde kalsın istiyorum. Bugün çamaşırım yok çok şükür. Yani makine dolmadı. Yarın çalıştıracağım inşallah. Yarın o da bakacağım. Eğer dolarsa yarın çalıştıracağım. Evet öyle arkadaşlar. Havamız böyle. Yağmurlu ve soğuk. Çok şükür evlerimiz sıcak. Huzurumuz yerinde. Daha ne olsun ki Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Merhabalar. Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Şimdi yemek yapmak için ocağın başına geldim. E, nohut yemeği yapacağım. Nohutu önceden haşladım. Şimdi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Etimi de şöyle pişirdim. Çok sıcak bu arada. Etimi de şöyle pişirdim. Suyundan da çorba yapacağım. <coughs> Sesimde arada bir kısıklık oluyor. Kusura bakmayın. E, şimdi e, yapmaya başlıyorum arkadaşlar.
Yemeklerim pişti. Şöyle çorbayı göstereyim sizlere. Şöyle. Nohut yemeğimin de altında kıstım. Artık yavaş yavaş olsun. Ocağım da her zamanki gibi yine battı. Elde bulaşıkları yıkadım. Şöyle ocağım, tezgahımı da toparladım. Akşam yemeği menüsü bunlar arkadaşlar. Allah sofralarımıza bereket versin inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bizler kahve keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kahve yaptım. Havamız da kapalı, yağmur yağıyor.
Annemle, çocuklarımla beraber kahve keyfi yapıyoruz. Şöyle kek de koydum.
Eşi diyorlar şimdi biliyor musun?
He he, görüyorlar. <laughs> Görüyor, herkes görüyor.
Ha.
<laughs>
Ha.
Kendime büyük boy yaptım. Büyük fincanda yaptım. Al İbrahim, bu senin. İbrahim'in kahvesi. Mert Kerim gel sen de oğlum.
Sen de gel öyle de.
O görünmek istemiyor. Kardeşine söyle de gelsin.
Aha. Ne buraya verdi kay.
Evet. Kekimiz. Anne sen yiyecek misin kek? Kekten.
İyi olsun ben yedim ben.
Az önce yemek yedi. Sıcak çorbadan içti. O yüzden şimdi istemiyor.
Yemem fazla. Az yiyeceğim ben sonra.
Hı. Sizler de kahvelerinizi yapın. Bizimle beraber için. Olur mu? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nasılsınız? Havalarınız nasıl? Bizim havamız bugün yağışlı, yağmur yağıyor. Evdeyiz yani her zamanki gibi. Yemeklerimi yaptım, pişti yemeklerim. Şöyle kahve yaptım annemle birlikte. Kahve keyfi yapıyoruz. <laughs> Vallahi videomun uzun olacağını düşünüyorum. O yüzden e, kahve keyfini kahve içerken e, yüz yüze yapmak istedim. Hem de burada videomu sonlandırmak istedim. Daha fazla uzatıp da sizlere e, izlerken sıkmak istemiyorum. Daha ne söyleyelim ki? Burada ben videomu sonlandırayım. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.